İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim çok dışımda. Uzaklar çoğaldı bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda. Bir anda, bir anda, bir anda.
Günaydın.
Günaydın. Aç bakayım gözünü, uyan. Ablan ekmek almaya gitti, gelir şimdi.
Nereye?
Nereye olacak Aslı? Temizliğe.
Durumumuz o kadar mı kötü?
Sen aklını verme böyle şeylere. Sen yeter ki oku, tıbbı kazan, o bana yeter.
Hepimiz yeter anneciğim. Kraliçeler gibi yaşatacağım seni.
Efe! Efe! Sabahtan beri bağırıyorum oğlum, uyanamadın mı hala?
Duymadım abi.
Dün gece acayip çekimler yaptım. İzleriz birlikte. Ha, bir de film indirdim. Aslı'dan fırsat bulursak ona da bakarız. Alo, suratın beş karış. Ne oldu trip olan anlatsana. Ne oldu oğlum? Efe ne oldu ya?
Ya ne olacak ki Deniz abi, bilmiyor musun ya? Hep aynı şeyler işte, hep aynı şeyler.
Efe ne oluyor ya?
Baban mı arıza çıkardı yine?
Bu defa farklı birader ya. Ya herif niyet etmiş hayatımı karartacak oğlum.
E anlat bir oğlum, belki buluruz bir çaresini. Her sorunun basit bir çözümü vardır.
Ya Deniz... Doğru ya. Aday aday olamazsan aday da olamazsın.
Efe nereye?
Birader benim hayatımı kurtarmam lazım. Sonra görüşürüz. Sağ ol.
Hala uyuyorsun vallahi baba. Dışarısı ana baba günü polis kaynıyor.
Ha?
Caminin çinileri mi çalınmış ne? Bakkal bütün Urla ayağa kalktı diyor.
Bize ne? Bana niye anlatıyorsun?
E tamam bir şey demedik. Allah Allah.